hayatın rutini ve koşuşturması içerisinde oradan oraya giderken ve kafamızda binlerce şeyi düşünürken genellikle kendimizi unuturuz. Kendi hayatımızdan ne kadar memnunuz? Hayatımızda mutlu olduğumuz alanlar hangileri? Memnun olduğumuz alanlar hangileri? Memnun olmadığımız alanlar hangileri? Bunları nasıl geliştirebiliriz? Bunların üzerine çok düşünmeyiz. Bunların üzerine çok düşünme fırsatı bulamayız daha doğrusu. Bazen tüm tüm bu rutinin içerisinden, koşuşturmanın içerisinden çıkıp sıyrılıp hayatımıza şöyle yukarıdan kuş bakışı bakmak gerekir. İşte şimdi size önereceğim bu uygulamayla bunu yapacağız aslında bakarsanız. Hayatımızdan ne kadar memnunuz? Hayatımızın hangi alanları bizi tatmin ediyor? Hangilerinde birazcık daha gelişmeye ihtiyaç var? Bunu görmemizi sağlayacak bir uygulama yapacağız biraz sonra. Bu uygulamayla adeta hayatımızın röntgenini çekeceğiz. Peki bunun için neye ihtiyacımız var? Bunun için sadece bir kaleme, bir de kağıda ihtiyacımız var. Gelin bunu nasıl yapacağız anlatayım şimdi size. Şimdi bu uygulama için bir A4 kağıdını alabilir ve direkt kendiniz de çizim yapabilirsiniz ya da benim hazır olarak size sunacağım Yaşam çarkı uygulamasını videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak indirebilir ve o hazır form üzerinden gidebilirsiniz. Şimdi ben hazır form üzerinden size anlatacağım. Bu hazır formu incelediğiniz zaman dikkat ederseniz bir adet daire ve 8 tane dilim göreceksiniz bu dairenin içerisinde. Bu her bir dilim sizin hayatınızın bir alanını yansıtıyor ve her bir dilimde hayatımızın bir alanını değerlendirmiş olacağız. Peki ne yapacağız? Dikkat ederseniz her bir dilimin bir ismi var. Mesela dilimlerden bir tanesi aile. Aile yazan dilimde şunu yapmanızı istiyorum. Şu anki aile ilişkileriniz sizi ne kadar mutlu ediyor? Ne kadar tatminsiniz aile yaşantınızdan? Ailenize yeterince vakit ayırabiliyor musunuz? Şu an aileyle ilgili unsurlardan ne kadar memnunsunuz? 10 üzerinden mesela kaç verirdiniz memnuniyet derecenize? Bunu düşünün. 10 üzerinden diyelim ki 6 veriyorsunuz. O zaman 6 yazan o dilimde 6 yazan yere bir çarpı koyun ve 6'ya kadar olan bölümü boyayın. İsterseniz tarayın kalemle. Peki gelelim sağlık bölümüne. Sağlığınızdan ne kadar memnunsunuz? Sağlığınıza ne kadar vakit ayırabiliyorsunuz? Herhangi bir ağrınız, vücudunuzla ilgili herhangi bir sıkıntınız var mı? Fiziksel ve ruhsal sağlığınızdan memnuniyet dereceniz ne? 3 mü mesela? 5 mi? 8 mi? Kaçsa oraya kadar olan kısmı boyamanızı istiyorum. Geldik kariyerle ilgili kısma. Kariyerle ilgili kısımda kendinize sormanız gereken sorular şunlar. Şu anki kariyerimden ne kadar memnunum? Ne kadar mutluyum şu anki kariyer durumumdan? 10 üzerinden kaç veririm? İşaretleyin. Geldik kişisel gelişim bölümüne. Kişisel gelişim bölümünde hem kişisel gelişim hem de eğitimle ilgili durumunuzu sorgulayabilirsiniz. Şu anki eğitim durumumdan, kişisel gelişim durumumdan ne kadar memnunum? Her gün kitap okuyor muyum? Kişisel gelişimimle ilgili çaba gösteriyor muyum? Bununla ilgili eğitimlere katılıyor muyum? Araştırmalar yapıyor muyum? 10 üzerinden kaç veririm kendime kişisel gelişimde? İşaretleyin ve boyayın. Para kısmı, maddi durumum, hayatımın maddiyatla ilgili kısmından ne kadar memnunum? 10 üzerinden kaç veririm? Karar verin ve boyayın. Geldik eğlence kısmına. Burada. Eğlence kısmı derken illa böyle hani e, e, eğlence anlayışı herkes için farklıdır. Yani kimisi için dışarı çıkmaktır, diskolarda, barlarda eğlenmektir. Kimisi için de sessiz bir e, gün geçirmek, ormana gitmek, kendi kafasını dinlemektir. Dolayısıyla hayatınızda eğlenceye ne kadar vakit ayırıyorsunuz? 10 üzerinden kaç verirsiniz hayatınızdaki eğlenceyle ilgili alandan memnuniyet durumunuza bunu puanlayın ve o puana kadar olan bölümü boyayın. Efendim geldik 8. alana. 8. alan sizin duygusal mutluluk alanınız. Bu alanda neyi düşünmenizi istiyorum? Bu alanda şunu düşünmenizi istiyorum. Mesela maneviyata ne kadar vakit ayırıyorsunuz? Ee, huzurlu hissetmekle ilgili aktivitelere, hobilerinize, meditasyona, doğaya ne bileyim dinlenmeye ne kadar vakit ayırıyorsunuz? 10 üzerinden kaç verirsiniz bu bölümde kendinize? Bunu işaretleyin ve buraya kadar alan bölümü boyayın. Şimdi bunu boyarken insanlar genellikle şöyle düşünüyor. Ya ne kadar saçma niye ben bunu yapıyorum ki? Fakat tüm tablo ortaya çıktığında yani bu 8 bölümü birden değerlendirdiğinizde ve ardından boyamanız bittikten sonra Şöyle tabloya bir kuş bakışı baktığınızda çok daha anlamlı gelecek. Şimdi şöyle bir tablonuza bakın. Hangileri daha yukarıda, hangileri daha aşağılarda? Ortaya çıkan bu tablodan memnun musunuz? Yoksa değiştirmek istediğiniz şeyler var mı? Mesela hayatınızın hangi alanında diğerlerine göre daha mutsuzsunuz. Hangisini daha çok gelişmek ister, geliştirmek istersiniz? O alanlara şöyle bir bakın ve ardından kendinize şu soruları sorun. Bu alanı geliştirmek ve değiştirmek için ne yapabilirim? Ve ardından da bu alanlarla ilgili yani şu an hayatınızda memnun olmadığınız alanlarla ilgili olarak kendinize hedefler belirleyin. Ve bu hedefleri hemen kağıdın üstüne yazın. Bu arada kağıdınıza tarih atmayı da unutmayın. Çünkü hayatınızın Farklı zamanlarında yaptığınız bu yaşam e, tekerleği çalışmamız, yaşam çemberi çalışmamız farklı zamanlarınızda değişecektir farklı tarihlerde. Tarihi de atın. Bakın bu tarih itibariyle sizin hayat çarkınız nasılmış? Peki acaba bundan 6 ay sonra nasıl olacak? Belki 6 ay sonra tekrar bu çalışmayı yapacaksınız. Şimdi hedefler belirleyin dedik ama hedefleri nasıl belirleyeceksiniz? Hedeflerle ilgili videomdan izleyebilirsiniz. Yine kanalda hedeflerle ilgili videoyu bularak bu hedefleri nasıl belirlemeniz gerektiğine dair bilgiyi bulabilirsiniz.